Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Tabii ki hafta sonuna damgasını vuran olay Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü yaptığı konuşmaydı. Önceden öylesine büyük bir fanfarla ilan edildi ki hepimiz çok büyük şeyler bekledik ama çoğumuz, hatta hiçbirimiz beklediğimiz o büyük haberi duyamadık. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşma bana göre seçim kazandığı yıllarda balkondan yaptığı konuşmalardan hiçbir farkı yoktu. Ama orada iki üç şey var ki onlar önemliydi. Bir tanesi A K P, M H P ve DEM'in bundan böyle birlikte hareket edecekleri anlamına gelecek bir cümle kullandı. Fakat DEM tarafından bu cümle daha sonra doğrulanmadı. Bu sadece barış konusunda, silah bırakma konusunda yapılan bir projedir dendi. Ama daha ondan önemlisi orada bir cümle etti ki herkesin kafası karıştı. Türk, Kürt, Arap Birliği'nden söz etti. Yani Müslümanlığa dayalı bir ümmet kavramından. Cumhurbaşkanı bazı şeyleri hala ısrarla söylüyor. Mesela dindar nesil yaratmak gibi, ama bunların hepsi nafile. Çünkü bugün İslam dünyasında bir ümmet birliği yaratmak imkansızdan öte. Son otuz yıla bakın. Son otuz yılda birbirini en çok öldüren kesimler Müslüman toplumlar oldu. Şimdi diyoruz ya, İsrail'in Gazze'de yaptığı saldırılarda altmış yedi bin kişi öldü. İyi peki de Suriye İç Savaşı'nda Müslüman Müslümanı öldürürken kaç kişi gitti? Kimine göre altı yüz, kimine göre bir milyon insan. Hatırlayın, bundan kırk yıl önce, otuz yıl önce İran-Irak Savaşı'nda kaç Iraklı, kaç İranlı öldü. Daha bunun gibi IŞİD'in öldürdüğü Müslüman sayılarına bakın. Yani bu dünyada artık böyle bir Müslüman birliğine dayalı ümmet kavramı üzerine politika yapmak yanlış. Türkiye'nin yeri Avrupa Birliği'dir ve Türkiye Avrupa Birliği hedeflerinden hiçbir zaman vazgeçmeden oraya doğru yürümeye devam etmelidir.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.